Hiç yapmanız gereken önemli bir işi ertelemek için kendinize bahaneler uydurduğunuzu fark ettiniz mi? Mesela bugün çok yorgunum, yarın başlarım veya şu an doğru zaman değil, daha iyi bir anı beklemeliyim gibi cümleler tanıdık geliyor mu? Hepimiz zaman zaman bunu yaparız. Peki neden? Neden beynimiz bizi hedeflerimizden uzaklaştıran bu küçük beyaz yalanları üretmeye bu kadar meyilli? Aslında bu durumun altında oldukça derin psikolojik nedenler yatıyor. Bahaneler sadece tembellik belirtisi değil, aynı zamanda zihnimizin karmaşık savunma mekanizmalarından biridir. Bugün bahanelerin psikolojik dünyasına dalacağız ve neden sürekli olarak kendimizi kandırdığımızı anlamaya çalışacağız. Bu yolculuk kendiniz hakkında şaşırtıcı şeyler öğrenmenizi sağlayabilir. Bahanelerin en temel kökenlerinden biri sorumluluktan kaçma isteğimizdir. Bir işe başladığımızda o işin sonucundan da sorumlu oluruz. Eğer başarısız olursak bu durum bizi hayal kırıklığına uğratabilir ve kendimizi yetersiz hissetmemize neden olabilir. İşte tam bu noktada bahaneler devreye girer. Başarısızlık korkusu o kadar güçlüdür ki hiç denememek, deneyip başarısız olmaktan daha güvenli bir seçenek gibi görünür. Yeterince zamanım yoktu veya gerekli kaynaklara sahip değildim gibi bahaneler potansiyel bir başarısızlığın sorumluluğunu üstlenmekten kaçınmak için kullandığımız birer kalkandır. Aslında bu bahanelerle kendimize şunu söyleriz. Eğer başarısız olursam bu benim yeteneksizliğimden değil, dış koşullardan kaynaklanacak. Böylece omuzlarımızdaki o ağır sorumluluk yükünü hissetmeden başarısızlık ihtimalinden kendimizi soyutlamış oluruz. Bu kısa vadede rahatlatıcı bir his verse de uzun vadede bizi potansiyelimizden alıkoyan bir tuzaktır. Bahanelerin bir diğer önemli işlevi de benliğimizi, yani egomuzu ve öz saygımızı korumaktır. Hepimiz kendimizi yetenekli, zeki ve başarılı görmek isteriz. Ancak yeni bir şeye adım attığımızda veya zorlu bir görevle karşılaştığımızda bu pozitif benlik algımız tehdit altına girer. Ya yeterince iyi değilsek, ya insanlar bizim aslında o kadar da yetenekli olmadığımızı düşünürse? İşte bu endişeler egomuzu koruma içgüdümüzü tetikler.
Bu iş zaten benim tarzım değil veya bunu yapmak istemiyorum çünkü sıkıcı gibi bahaneler aslında olası bir başarısızlık durumunda öz saygımızın zedelenmesini önlemek için kullandığımız psikolojik bir savunmadır. Bu şekilde görevi küçümseyerek veya ilgi alanımızın dışında olduğunu iddia ederek o görevdeki performansımızın bizim gerçek değerimizi yansıtmadığına kendimizi inandırırız. Yani denemeyerek ve bir bahane üreterek başarısız olmadım, sadece denemedim diyerek kendimizi rahatlatırız. Bu egomuz için geçici bir zafer olsa da kişisel gelişimimizin önündeki en büyük engellerden birine dönüşür. Peki neden sürekli aynı bahanelere sığınıyoruz? Cevap konfor alanımızda saklı. Konfor alanı bizim için her şeyin tanıdık, güvenli ve öngörülebilir olduğu zihinsel bir sığınaktır. Burada risk yoktur, belirsizlik yoktur ve en önemlisi başarısızlık korkusu yoktur. Bahaneler bizi bu güvenli alanda tutan görünmez duvarlardır. Yeni bir projeye başlamak, yeni bir beceri öğrenmek veya hayatımızda önemli bir değişiklik yapmak konfor alanımızın dışına çıkmayı gerektirir. Bu da belirsizlik ve rahatsızlık demektir. Zihnimiz ise doğası gereği bu rahatsızlıktan kaçınmak ister. İşte bu yüzden şimdi sırası değil veya henüz hazır değilim gibi bahaneler üretir. Bu bahaneler bizi bilinmeyenin getireceği stresten korur ve tanıdık olanın rahatlığında kalmamızı sağlar. Ancak unutmamalıyız ki büyüme, gelişme ve gerçek başarı her zaman konfor alanının hemen dışında başlar. Bahanelerle ördüğümüz bu güvenli duvarların içinde kalarak aslında kendimizi hayallerimizden ve potansiyelimizden mahrum bırakmış oluruz. Sonuç olarak bahaneler ilk başta masum ve zararsız gibi görünebilir. Bizi anlık stresten kurtaran, sorumluluktan kaçmamızı sağlayan ve egomuzu koruyan geçici çözümlerdir. Ancak bu alışkanlık devam ettikçe hayatımız üzerinde yıkıcı etkiler bırakmaya başlar. Sürekli bahaneler üreten bir kişi zamanla hem başkalarının hem de en önemlisi kendisinin güvenini kaybeder. Başlanmayan projeler, ulaşılmayan hedefler ve kaçırılan fırsatlar birikir. Uzun vadede bahaneler başarısızlığın kendisinden daha büyük bir başarısızlığa, yani potansiyelini hiç gerçekleştirememiş olmanın pişmanlığına yol açar. Bu yüzden bir dahaki sefere kendinize bir bahane uydururken bir an durup düşünün. Gerçekten mi yorgunsunuz yoksa başarısızlıktan mı korkuyorsunuz? Gerçekten mi zamanınız yok yoksa konfor alanınızdan çıkmak mı istemiyorsunuz? Bahanelerin arkasına sığınmak yerine korkularınızla ve sorumluluklarınızla yüzleşmeyi seçin.
Çünkü gerçek güç ve başarı bahanelerin bittiği yerde başlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu içerik hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.